Arıcı dostlar merhabalar. Bugün 11 Ekim 2020. Size kısaca bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bugünlerde hepimiz kış hazırlığı yapıyoruz. Gerek varroa mücadelesi konusunda, gerek stok beslemesi konusunda. Varroa mücadelesinde formik asit kullanan arkadaşlar bazen bana da soruyorlar veya video yorumlarında yazıyorlar. Falan markanın formik asiti orijinal midir, kaliteli midir, çalışıyor mu varroa konusunda diye. Biz testimizi şöyle yapıyoruz. Formik asiti kovana verdiğimizde kovanda mutlaka arılarda bir kanat hareketinin olması gerekiyor. Bu hareket yoksa asitin ya yoğunluğu düşüktür ya da daha ciddi problemler olabilir. İkincisi ise bu aparatlar şöyle 3-4 gün kovan içerisinde kaldığında gördüğünüz gibi propolisle kaplanmıyorsa, arı tarafından kapatılmaya çalışılmıyorsa bu da bir problemdir. Şunu diyebiliriz, bazı koloniler propolis çok toplamayabilirler veya propolis çalışması az olan kolonilerdir. Onları istisna tutuyorum. Eğer aparat 3-4 gün, belki bir hafta kovan içerisinde böyle kaldığında buna benzer manzaralar oluşmuyorsa o asitte problem olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Bunu da dikkate alırsanız iyi bir referans noktası olacak. Herkese kayıpsız bir kış diliyorum. Görüşmek üzere.